Yarın bir stand-up gösterim var. Sizinle bir prova yapalım mı? Şöyle seyirci bulmuşum. 3-4 dakika sadece. 2-3 dakika konuşacağım. Bakayım güldürebiliyor muyum? Nasıl oluyor? Tamam. Hemen hikayeleri hemen son bir göz gezdiriyorum. Yanlış anlamayın, ben dilenciyim de bir 2 liranız var mı acaba ya? Dilenciyim de ben.
Dilenci niye olacaksın? Sen delikanlı adamsın yani.
Yok ama dileniyorum şu an.
Olsun.
Bir 2 lira.
Olsun. O olabilir.
Tamam.
İnsan her şeye şey olabilir.
<laughs>
Yani yok, bende de yok inan.
Yok mu?
Dur bakalım. Yok var da.
<laughs>
Yani 2 lira değil, ben sana 5 lira verdim ama al.
Aa, o güzel abi. Tamam. Teşekkür ederim. Ben biraz daha dileneyim o zaman. <laughs> İyi günler. Şimdi arkadaşlar toplu ulaşım kullanıyoruz hepimiz, değil mi? Ben de kullanıyorum. Buradan 500T ile gidiyorum eve. 500T ilk duraktan bindiğim için başta iyi. Güzel. Gidiyoruz güzel güzel. Boş, hoş. Sonra yolcu almaya başladıkça bir şeyler değişiyor. Değişik şeyler yaşıyoruz vesaire. Ben en son artık diyorum ki herhalde savaşa gidiyoruz ve bu otobüsle savaşa asker topluyoruz gibi düşünüyorum. Neyse kaptana en son dedim, kaptan beni tükürür müsün? Tüh yaptı. Geçti yani.
Buralarda 7-8 yaşında bir çocuk gördünüz mü? Erkek çocuğu. Yeğenimi kaybettim ya.
Allah. Telefon çalmış olmasınlar.
Ne telefonu?
Polise söyle.
Yok ya, 3 saat falan oldu yani. Çıkar bir yerden herhalde ya.
Ya işte çıkmaz bir yerden.
Ya onu boş ver, o çıkar da ablası, annesine ne diyeceğim ben?
Hı, polise söyle. Polis neredeydi?
Polise mi?
He?
O çıkar bir yerlerden, çok yaramaz o ya.
Telefon. Şurada, şurada polis var.
Söyle. Ya gelir o ya, boş.
Gelmez o. Nereden gelecek? Sorumsuz. Ya söyle.
Gelmez mi? Gelir ya.
Telefon oğlum. Söyle.
Ya bulurum onu. Onu bulurum, sorun değil.
Nasıl bulacaksın?
Ama annesine ne diyeceğim?
Nasıl bulursun 7-8 yaşındaki çocuğu?
Bu arada saçlarımı uzattım, kıvırcık saç. Şimdi kıvırcık saçlı olmak güzel, ben beğeniyorum kıvırcık saç ama şöyle bir olgu oluşuyor. Artık öyle tanınıyorsun. Mesela o kıvırcık çocuk, şu kıvırcık. Hani o gün oldu ya, kıvırcık çocuk yaptı onu diyor mesela. <laughs> Bu yani iyi mi kötü mü bilemedim çünkü anıldığın tek şeyin kıvırcıklık olması ne kadar senin için iyi bilemiyorum yani.
Merhaba. Gözlerin çok güzel. Senin de saçların. Senin de. Aynen ya, iyi günler.
Merhaba, Elektrik Elektronik Fakültesine nasıl giderim? Dümdüz. <laughs>
Yemekhanenin önüne çıktıktan sonra sağa dönün. Orada direkt karşıda.
Tamam. Merhaba. Kamera şakası yaptık da aslında gereksiz gülme üzerine böyle gereksizce gülüyoruz. Bakın. Aynen şu arkadaş çekiyordu. Öyle saçma sapan şeyler yani çekiyoruz ya. Öyle.
Biz de niye öyle güldünüz diye düşünüyoruz.
Ben yani komik değildi değil mi?
Yok, pek değil açıkçası.
Bence de. Bence de hiç komik değildi. Öyle yapıyoruz ama öyle çekiyor işte arkadaş. Çekelim dedik. Sizi de çekmiş bulunduk. Tamam.
Bence konsepti biraz değiştirin.
Biraz konsept değişimi mi?
Eşyalar burada.
Bence de, ben de çok beğenmiyorum yaptığımız işi ama. Tamam. Teşekkür. Tamam. <laughs> Hadi kolay gelsin. Özür dilerim ya.
Ha,
Tikim var da aynı anda adım atmak zorundayız şu anda.
ha, tamam.
Nereye kadar gideceksin? Çünkü şu an yakalandım sana. Nereye kadar gideceğini bilmem lazım.
Ben şeye gideceğim.
Nereye?
Direkt çıkışa kadar gideceğim.
Çıkışa. Tamam, oraya kadar beraber gideriz değil mi?
Aynen. <laughs> Sen değil mi kulüp tanıtımına geldin?
<laughs> Aynen. Kulüp tanıtımına geldim. Sabahtan beri bu işle uğraşıyorum işte. Gördüğümde daha bırakamıyorum.
Hayır. <laughs> Onu yenmenin yolları yok mudur?
<laughs> Hiçbir şey. Ya, bilmiyorum ki bir türlü ulan etrafa bakmamaya çalışıyorum da sana işte orada hemen yakalandım ayaklarını görünce.
Anladım.
<laughs>
Dur dur. Çevirme ya. Ben de okuyorum da. Yani çevirince sayfa kaçırdım, sonunu okuyamadım. Şu alt. Öylesi dostum. Tamam, çevirebilirsiniz. Görüyorum. Biraz şöyle çevir. Ha, tamam, okey. Tamam. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bu arada güzel gölgeye oturmuşsunuz. Gölge yazın çok değerli bir şey biliyorsunuz. Yazın insanlar hatta çim alanlara dikkat edin, hep gölgelere otururlar ve gelenler böyle gölgelik yer ararlar. Gölge kapmaya çalışırlar. Gölge savaşları yani. Yani bana biraz garip geliyor. Hani masa değil, sandalye değil, bir şey yok ortada. Bir nesne yok. İnsanlar olmayan bir şey için aslında bir şey kapmaya çalışıyorlar. Bu kadardı. Nasıldı? Hiç gülmediniz. <laughs> Olmadı.
Kanka giriş yapabilirdim ben. Sohbete girebilirsin.
<laughs> Verecek seyirci. İlk gösterim olacak ama inşallah iyi olur. Tamam. Teşekkür ederim. Kadıköy'de çıkacağım. Tamam. Görüşürüz. <laughs> Çok üzüldüm, hiç güldüremedim ya.
Şaka şu. Bir kız grubu içinde tüm kızları öv, birini övme. <laughs> Sen de daha söylemeden kendi kendini niye yeriyorsun ya? Sen de çok güzelsin bu arada, yanlış anlamayın. Öyle birinizi seçtim, onu övmeyerek tepkinizi almaya çalıştım.
Ama elinizle yapıyorsunuz, ben şaşırmıyorum.
O tarz.
Ben yolsam yapamam herhalde.
<laughs>
Normalde de biraz sakin ve sabırlı biriyim.
Anladım. Daha giderdi yani akşama kadar.
Kendi giderdi giderdi. Ben
Abi merhaba. Şöyle vereyim de bir şeydi, kamera şakasıydı aslında. Gerçek değildi. Senden böyle bir şaka yapalım dedik.
Dilenci de bir insandır ama yani.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Ama hayır, normalde şey derler ya, gelir abi yanlış anlama dilenci değilim derler. Hani biraz verir misin?
He, ya olabilir belki düşer ya.
Ben de dedim tam tersini yapalım. Komik bir şey yapalım dedim. <laughs> Tamam. Çok teşekkür ederiz abi. Çok güzel bir tepki verdin. İyi günler. <laughs> Eyvallah.
Baya güzel bir tepki verdin. Sen de gel tuttun, kitabı okudun.
Çok güzel bir hikaye geldi aklıma. Kamera şakasıydı baştan sona. İnsanlara kötü stand-up yapma üzerine. Burada kendimi çok kötü bir duruma düşürüyorum. Sizin de o yüz ifadelerinizi almak istedim. <laughs> Evet, bakın şurada arkadaşım çekiyordu bizi. Şöyle abone yorumları yapıyoruz. Bir abone yorum olarak şunu atmış. Ben de onu yapmaya çalıştım şu an. Böyle basit bir şaka yaptım. Biraz karışık, izleyince anlarsınız. Sosyal Terapi YouTube kanalı. Arkadaş çekiyor. <laughs> Şey yapıyoruz. Sizi geçti ama onlar sizden önce geldi. <laughs> O yakalandı. Eyvallah.